Hemoroid ve nodüllerim vardı. Yani tiroidim vardı. Hemoroid kanama oluyordu, yanma oluyordu. Yani çok şey oluyordu. Rahatsız ediyordu beni. Kaşıntı oluyordu. İşte doktora gidiyordum. Doktor krem veriyordu. Onları da kullanıyordum. Geçmiyordu. Doktor ameliyat dedi. Ben de olmadım, korktum. Tiroid için tedavi görmedim. Şifalı bitkileri 3 aydır kullanıyorum. Nodüllerimde hafif küçülmeler oldu. Tahlillerimde düzelmeler oldu. Hemoroidimde yanma, kanama ağrısı geçti. Çok iyi yani, çok iyi geldi. Onun için geldim almaya yani. Çok güzel oldu yani, yürümem kuvvetli. Sonra hafızam da yerine geldi. Bir de o Panax setini de kullandım ya. Böyle unutkanlığım falan çok iyi oldu yani. Çok faydasını gördüm. Unutkanlığım geçti, yürümem düzeldi yani. Hiç ağır ağır yürürdüm. Çıkıyordum yürümeye yani kızım bile diyor, anne diyor, yürümen çok iyi olmuş, düzelmiş diyor. Hocama teşekkür ederim. Allah razı olsun yani böyle bir şeyi çıkardığı için. Yani herkesin faydalanmasını istiyorum yani, çok iyi.